Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir hikaye yazacağız. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma like atmayı, abone olmayı, zil açmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Aman. Ee, hoşçakalın demişim. Durun, daha video bitmedi. Yanlışlıkla dedim. Hikaye yazacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kalemimi aldım defterime. Şöyle. Şuradan bir çizgi çekelim. Başlık. Başlık. Leylekle tilki olsun. Leylek ile tilki. Arkadaşlar şimdi şöyle başlasın. Bir varmış, bir dur yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde bir tane leylek varmış. Bu leylek tilkiden dur. Tilkiden kaçıyormuş. Çünkü tilki onu yemek istiyormuş.
Sonra leylek uzak diyarlara gelmiş. O zaman yine tilki oradaymış. Arkadaşlarım çok acıdı. Bakın. Arkadaşlar yazı ters görünüyor olabilir. Çünkü ters gösteriyor tablet. İşte. Ben buraya yazdım. Arkadaşlar ters yazmadım. Hatta bir de böyle bakın. Ters gösteriyor. Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Normalde düz. Benim tabletimin kamerası öyle gösteriyor. Oradaymış. Ve ve leyleki kovalamaya maya başlamış. Başlamış. Leylekte ne yap yapsın? Hemen tilkiden kaçmaya çalışmış. Sonra da bir orman çıkmış karşısına. Ormana saklanmış. Arkadaşlar hemen geliyor. Arkadaşlar devam edelim.
Saklanmış. Tilki de onu aramaya başlamış. Sonra da sonra da avcılar gelmiş, tilkiyi vurmuş. Sonra leylek uçarak dağın tepesine gitmiş ve suda yüzmüş. Bir de suda da piranalar varmış. Ah. Sonra onu hart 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 diye ısırmışlar ve hemen piranalardan kurtul kurtulmuş, evine dönmüş, mutlu mesut yaşamış. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.